Merhabalar sevgili oya sever hanımlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Abone olmuş olan arkadaşlarımı tenzih ediyorum. Olmayıp kulak arkası yapan arkadaşlarımdan da olmaları yönünde desteklerini bekliyorum. Emeklemeden yürümek olmaz. Bunu çok çok iyi biliyorum. Şu an emekliyorum ama ilerleyen günlerde önce Allah'ın izni, sonrasında sizlerin elimden kolumdan tutan desteklerinizle sağlam adımlarla yürüyeceğime inanıyorum. Buna inancım tam, sizleri seviyorum. Gelelim işimize gücümüze. Bugünkü videomuz hangi aşamada? Zambağımızın orta kısmındaki şerit saçak e, ucundaki tohum, yuvarlak borumuz ve ucundaki pıtırcık e, tohum mu diyeyim artık ne diyeyim bilemedim. Onlardan oluşacak. Bunun için evvela saçak şeridimizi oluşturacağız. Hemen yuvarlak bir halka yapıyorum. Ve bu halkamın içine üç tane gözleme oluşturacağım. bir, iki, üç. Üçlü başladım. Üçlü sabit bir şekilde yirmi beş sıra yol alacağım arkadaşlar. Tekrar başa geçiyorum. Sabit gidebilmek için ne yapıyoruz? Ortada artırım yapıyoruz. Geliyorum ortaya. Ortada artırımımı yapıyorum. Geçiyorum yana. Şimdi siz biraz elime gelip size gösterecek kadar bana müsaade edin. Şöyle birkaç sıra gideyim. Evet. Şimdi burada yapmamız gereken, evet görüntüyü netleştirdim, daha iyi anlaşılır. Burada yapmamız gereken bu tarz dar uzun şeritlerimizde yana doğru meyil vermeye, sağ tarafa doğru meyil vermeye çok meraklıdır.
Onu en aza indirgemek için bir püf noktası paylaşayım sizinle. Şimdi bu son attığım zürafam, başta attığım zürafamdan bir tık daha iri, bir tık daha büyük olursa onun o yamuklanmanın önüne geçebiliriz. Bunu uygulayın. Hakikaten yani bu tarz şeyler, püf noktalar tamamıyla tecrübeyle bulunuyor arkadaşlar. Yani bu iğne oyasının kitabı yok, defteri yok, öyle aman aman kaynağı yok. Ata yadigarı bugünümüze kadar, geçmişten günümüze kadar taklit edile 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 gelmiş. Evet, anlatmaya çalıştığım olay şu. Son gözümüz bir tık daha iri olacak. Evet, siz bunu bu şekilde yirmi beş sıra tamamlayıp bir, bir, iki, bir, bir şeklinde eksilteceksiniz. Benim de öyle yaptığımı farz edin. Sizler için hazırladığımız hazır saçağa geçeceğim çünkü. Sayıyı anlamadıysak sonunda vereceğim. Sıkıntı yok. Evet, bunun e, ortada, pardon, ucundaki tohumu oluşturacağım. Bunun için tavsiyem biraz e, kalın, biraz da uzun iğne kullanmanız. Sonki gözememe giriş yapıyorum ve iğnemi sıfır gözememe doğru çekmiyorum. Şöyle biraz mesafem kalmak zorunda. Kesinlikle kalmak zorunda. Çünkü son dokunuşu yapamam sıfır e, dayarsam oraya. Evet, iğnemin deliğindeki iki kat ipimi ayırıyorum sağlı sollu. Çünkü bir sağdan bir soldan birit atmaya başlayacağım. Rahmetli annem e, bu tekniği örgü başlarken şişinin üzerine ilmek toplamak için uygulardı. Ondan aklımda kalmış bir teknik. Bu aynı zamanda el nakışında da birit tekniği diye geçer. Biraz daha bunun basit bir kısmı. Zamanım olursa onu da gösteririm. Evet, getiriyorum. İğnemin dediğim gibi ucuna değil, attığım biriti bu şekilde buradan attım, bunu aldım ve şöyle sıkıştırdım. Şöyle halka yapıyormuşum gibi alıyorum, geçirdim ve sıkıştırıyorum. Aynı işlemi sağ tarafta aldım, içinden geçirdim Aynı işlemi halka yapar gibi aldım, geçirdim. Eminim ki birçoğunuz biliyorsunuzdur bunu. Yapılmayacak bir şey yok. İnşallah net görüntü olmuştur da şu an ben buna odaklandım. Hiç kamerada nasıl çekiyor haberim yok. Yani yapamazsanız benden kaynaklıdır arkadaşlar. Anlatamamışımdır. <laughs> Emin olun. Evet. Böyle böyle sağlı sollu yirmi sekiz adet birit oluşturacağız bu iğnemizin üzerine. Konuşurken tabii şu an ben bunu sayamadım. Biraz daha yol alalım. Evet. Bir iki daha yapsam yeterli. Şimdi bunu siz farz edin ki yirmi sekiz sıra bu şekilde yaptım. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bu biritlerimi şöyle aşağı doğru, iğnemin ucuna doğru şeridime sabitlemek için çekiyorum ve şöyle bir ip fazlalığım buradan çıkıyor. Eğer ki o iğnemizi orada sıfır tutsaydık arkadaşlar, şu ip fazlalığımız olmayacağı için bu iğnemizi çıkaramazdık oradan. Ondan sebep dikkat etmenizi istedim. Evet, bu tırnağımızla şöyle ittirelim onu. Bu sağlı sollu birit iplerimizi de sıkıştıralım. Ve hepsini bir tutup şöyle makul bir şekilde keselim. Çok uzun değil, çok da dibinden sıfır değil. Çünkü bunu kesinlikle yakıp yaktığımızla da bir birbirine yapıştırmamız lazım. Ama bunu da tutup böyle ipi kavurur derecesinde yakmayalım, değil mi arkadaşlar? Evet, yakıyorum ve şöyle bastırdığım zaman zaten onlar birbirine yapışıyor. Evet, olay bu. Bunu hallettik. Gelelim borumuza. Şimdi bu borumuzun sayısını da video sonunda veririm.
Bu e, altılı boru başlıyoruz arkadaşlar. Altılı borumuzda hmm, kaç sıra bu borumuz? kırk yedi sıra çıkmışım ben bunu. kırk yedi sıra. kırk yedi sıra boy veriyoruz. altı gözlememiz var. Şimdi bu altıya üç üç ayrı ayrı çalışacağım bunu. üç gözlememe bir zürafa bir artırım yaparak bir zürafa, özür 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 bir iki üç dolayarak yapacağım arkadaşlar bunu. Neden? Böyle pıtır pıtır tırtık tırtık görüntü yakalayabilmek için. Tamam mı? Bir zürafa yapıyorum ama iğneme üç kez dolayarak rokoko yapar gibi. Bunu da birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bir artırım yapıyorum üç dolayarak. iki, üçüncü gözümü de yapacağım. Üçüncü gözlemeyi bu şekilde üç dolayarak bir zürafa, bir artırım yaptım. Şimdi bunu sanki bu borumuzun üzerinde yine bir boru oluşturacak gibi şu şekilde döndürünce karşıma gelen ilk zürafama yine üç dolayarak yuvarlıyorum. Yuvarlayacağım. Aynı burada da bir artırım bir zürafa olarak bu turumu döneceğim. Bir artırım bir zürafa. Normalde benim ellerim hiç terlemez arkadaşlar. Ama bu çekimi yaparken artık nasıl kız sıkıyorsam kasıyorsam <laughs> kendimi, ellerim terliyor. Evet. üç sarıyorum. Yine artırım da yapıyorum. Böyle böyle bu turumu tamamlayacağım. Az kaldı. Geldim son iki zürafama.
Tamamdır. Şimdi böyle borumuzun üzerinde tekrar bir boru oluşturmuşum gibi oldu ya. Şimdi bunu böyle tek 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 gözleri toplamayacağım asla. Şunu hemen doğaçlama. Karşıma hangi zürafa geliyorsa onun içinden geçeceğim. Çarpı atacağım yani. Pardon, artı şeklinde. Sonrasında şuraya al, şuraya alacağım iğnemi ve bunun karşısına hangisi geliyorsa artı şeklinde. Böyle tamamen doğaçlama. Bunu topluyorum ve şuradan düğüm atarak sabitliyorum. Kesip şöyle yakalım, şöyle de bastıralım. Bu olay da bu kadar arkadaşlar. Bu kadar derken bu üç göz bu kadar. Şimdi burada tekrar üç gözümüz var ya, altı gözemeydi bu. Bu üç gözümüzü de aynı şeyi uygulayacağız. Hiçbir değişiklik yok. Aynı şeyi burada da uygulayacağız. Böyle pıtır pıtır borumuzun üzerinde pıtırcıklarımızı oluşturacağız. Tamam mı? Bu da bu kadar. Şimdi gelelim ee, sayı vereceğiz değil mi? Sayılarımızı vermeye. Evet. Büyük şerit saçak e, boyumuz üçlü gözleme ile sadece ortadan sabitleme ile artırım yaparak yirmi beş sıra çıkacağız arkadaşlar. iki, bir, bir şeklinde keseceğiz. Orta çiçeğimizin şerit saçağını üçlü gözleme ile ortadan artırımla sabitleyerek yirmi üç sıra çıkacağız. iki, bir, bir şeklinde keseceğiz. En küçük minnak olan şeridimizde biraz işler değişiyor. Çünkü e, üçlü gözleme kaba düşeceği için onun içinde bunu ikili olarak çalıştım arkadaşlar. Halkamıza ikili başlayacağız. Sadece sağdan artırma, e, sabitlemek için artırma yaparak yirmi sıra çıkacağız arkadaşlar. Bu ikili gözleme sadece sağdan sabitlemek için artırımımız var. yirmi sıra çıkıyoruz bunda. bir, bir şeklinde de eksiltiyoruz. Bu kadar. Ucundaki e, birit tohum, tohumdaki birit sayımıza gelelim. Bu küçük olanımıza yirmi üç adet atacağız. Orta olanımıza yirmi beş adet atacağız. Büyük olanımıza yirmi sekiz adet atacağız ve bu saçaklarımızın e, altı tane yapacağız. altı tane yapalım. Bir de bunu üşenmeyelim arkadaşlar. Ütümüzü açalım. Ütü bezini koyalım üzerine. Şöyle güzelce ütüleyelim. Kalıp gibi dimdik dursun. O gör, e, görüntü önemli çünkü. Yani böyle e, yıkılmış, e, yamulmuş bir görüntü olmasın sakın. Orası çok önemli. Gelelim borumuza. Bu büyük olan çiçeğimizin beşli gözemeyle başlıyoruz. kırk bir sıra boy veriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bu pıtırcıklarımızı oluşturuyoruz. O, özür dilerim. kırk yedi sıra, özür dilerim. Büyük çiçeğimize altılı boru başlıyoruz. kırk yedi sıra boy veriyoruz. Ondan sonra üçlü göze bir, üçlü göze bir bu pıtırcıklarımızı oluşturuyoruz. Orta olan çiçeğimizi beşli boru başlıyoruz. kırk bir sıra boy veriyoruz. Buna da aynı mantık. Üçlü göze bir pıtırcık çalışın, ikili göze bir pıtırcık çalışın. En küçük minnak olanımızı da dörtlü gözeme ile başlıyoruz. yirmi beş sıra boy veriyoruz. Bunu da aynı düz mantık. İkili bir pıtırcık, ikili gözde bir pıtırcık, ikili gözde de bir pıtırcık oluşturuyoruz. Ee, böyle sayı verirken çok kafam karışıyor. Bir yandan okuyorum, bir yandan <laughs> kameraya bakıyorum. Hatalarım affola arkadaşlar. Kontür uzunluğu demişim ama heh, o diğer şeyim içinde. Evet, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoma e, görüşünceye kadar sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Böyle benim gibi birazcık siz de sayılarla boğuşuverin bakalım. Haydi görüşmek üzere.